Doçent Doktor Aslı Öztürk Kiraz, Sarayköy Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm. Okulumuzda fizyoterapi ve alternatif enerji kaynakları olmak üzere iki programımız mevcut. Her iki programımızda 3+3 eğitim sistemi uygulanmaktadır. 3+3 eğitim sistemi ilk yıl 3 döneme bölünmüş durumda ve ilk yıl 3 dönem boyunca öğrenci sadece teorik eğitim görmekte. İkinci yıl 3 dönem ise öğrenci tamamen iş yerinde eğitim görmektedir. Bu anlamda Türkiye'de en fazla iş yeri eğitimi veren meslek yüksekokuludur. Sarayköy Meslek Yüksekokulu. Aynı zamanda okulumuz Denizli-İzmir Karayolu üzerindedir. 100 dönümlük bir arazimiz var. Bu arazinin içerisinde çam ağaçları, palmiye ağaçları var. Güzel bir kampüsümüz var. Sarayköy birçok imkanı öğrenciye sunmakta. Sarayköy Denizli'ye 22 kilometre uzakta olduğu için merkeze oldukça yakın, ulaşım imkanı çok fazla. Birçok da okul dışı aktiviteler mevcut Sarayköy'de yapabileceği öğrencilerin. Gençlik merkezi var, ücretsiz kullanabildikleri, spor salonları var, havuzlar var. Bunun yanı sıra flüt gibi, işaret dili gibi kurslar da Sarayköy'de açılmakta. Öğrencileri Sarayköy'e bekliyoruz.